Unutmuşsun.
Evet.
<laughs>
Ananı avradın. Harbiden çekmemişiz ya lan.
Yeme sesim geliyor mu?
Bakayım. Evet geliyor. Afiyet olsun paşam.
İyi. Hayır. Ya Umut abi hala bunlarla mı kaldın ya? Ya adamlar bunu boşa mı getirmiş?
Ben demir adamı alacağım.
Miles Morales siyahi. Miles Morales siyahi, onu, onu ayırdım.
Irkçılık yapmayın. Hepimiz aynıyız. Lütfen bizden korkmayın. Reverse Flash'ı al sen de. Tamam, ben de Flash'ı giyeceğim. Zaten ben iyi adam olduğum için hep Flash'ı giymem gerek.
Be- benim videolarda zaten pek bir vasfım yok. Sadece benim olduğum videolar daha çok izleniyor.
Hoca sen niye harbiden Miles Morales'i ayırdın? Irkçılık yapmayın.
Irkçılık yapmayın.
Hepimiz aynıyız. Lütfen bizden korkmayın.
<laughs>
Kanka ekran burada mı? Biliyorsun değil mi?
Dı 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 dı.
Ekran Ekran burada mı?
Ben sıkmalanıyorum.
Ayol ekran burada ayol. Ayol kız. <laughs> Ekran burada.
Nerede?
Bak burada. Heh, buraya bakacağım. <laughs> Nasıl, çok iyi değil mi? Ayol kız, ekran burada.
Dı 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 dı.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Umut. Bugün yanımda Efe var arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition Fisk Heroes modunun güncellemesini tanıtacağız sizlere. Farklı karakterler geldi, farklı özellikler geldi mi bilmiyoruz. O yüzden deneyeceğiz arkadaşlar. Umarım güzel video olur. Bu arada videonun sonunda da dünkü modu nasıl kuracağınızı gösteriyorum. Haberiniz olsun. Şimdi videoya geçelim. Efe, ayol kız, oynama. Oo. <laughs> Hadi devam.
Arkadaşlar like atmadığınız için ben ağlıyorum. Ben yukarı bakamıyorum bu arada.
Bak bakayım.
Bakamıyorum ki kafam orijinal gitmiyor.
Ayol kız, niye bakamıyorsun? <laughs> Ayol. Ay Şövalyesi'nin böyle bir atlayışı olmuş artık. Yani böyle baktığımız yere doğru gidiyor herhalde. Değil mi? Böyle bir şey değişmiş galiba. Emin değilim ama değişmiş yani. Çünkü yapımcı videosunda bunu koymuş. Efe neredesin? Efe? Efe neredesin Efe? Video çekeceğiz. Video Efe. Efe burada ne yapıyorsun lan? <laughs>
Umut abi bana bir baksana.
Bu arada yeni değişen size suitleri göstereyim bu arada.
Bana bir bak.
Farklı farklı birkaç tane suit geldi.
Lan onu nasıl yaptım?
Hazır mısın? Sen de Miles'i giy.
Ne?
Sen de Miles'i giy.
Bana bir şey oldu abi.
Sen misin?
Ne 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 ne
Al. Al Miles'i giy. Miles'i giy. Hadi gel.
ne ne.
Gel. Hazır mısın? Dı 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 üç. Dı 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 dı. Lan bana niye vuruyorsun? Bana niye vuruyorsun?
Ben vurmuyorum, ben uçuyorum.
Hop. Dı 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 dı.
Ben yanlış tarafa gidiyorum.
Ben ağ atmayı bilmiyorum hocam. Ben kaldım burada. Bu arada arkadaşlar dünkü tanıttığım modun ağ atma animasyonu bununkinden bin kat daha iyi bu arada.
Ben indim tepesine.
Şakası söylüyorum. Bak bu ne lan böyle? Çapulcu gibi atıyorum, durup durup duruyorum ya. Bu arada animasyonlara falan filan yine aynı kalmış. Çünkü hani eski modda da aynı böyle animasyonları vardı arkadaşlar. Yani güzel ya, tatlı olmuş yani farklı kostümlerin gelmesi. Ve gelelim en güzellerine. Hazır mısın?
Çocuklar abartmayın. Lütfen bizden korkmayın.
Hayır. Hayır hayır hayır. Sen al Reverse Flash'ını, Reverse Flash'ını al.
Sen neredesin?
Buradayım.
Çok aydınlatıcı bir cevap oldu. Teşekkürler.
Ya ben Flash'ı giydim oğlum. Sen, tamam o zaman ben tanıtan ben olduğum için o zaman benim, benim Reverse Flash.
Ya ama ben de Reverse Flash'çıyım.
Hazır mısın?
Hayır. Ben kabul etmiyorum.
Hazır mısın? Hop diri lay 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 lom. Hop diri lay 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 lom. Hazır mısın?
Ne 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 ne. O zaman ilk sen başla, ben ne yaptın lan bana? Ne?
Dondurdum seni, ben gidiyorum.
I am fastest man alive. Bum. Ananı avradını yakalandım.
<laughs>
Hop. Ankara Messi çalımı nasıl?
Kabul etmiyorum.
Arkadaşlar on dokuz Mayıs'ta boş muyuz? Boşuz. O zaman hızlı ve öfkeli. Efendim.
Umut abi seninle beraber Barbie'nin filmine gidelim mi?
Senle beraber, ben seninle beraber Barbie filmine gitmem. Lan şaka yaptım, giderim giderim.
Ne?
<laughs> Bu arada sende var mı bu bilmiyorum. O yüzden sana da atacağım. Al. Bu arada animasyonu mu gelmiş?
Lan seni döverim.
Çok iyi lan. Evet.
Bunu biraz önce görmemişiz gibi mi yapmamız gerekiyor?
<laughs> Evet, bunu biraz önce görmemişiz gibi yapmamız lazım. Oha Efe nasıl giyiniyorsun?
Lay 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 lay.
O zaman Efe.
Oha! Bak bak shift'e basınca bu da varmış.
Ne, ne, ne varmış?
Yokmuş. Yapamıyorum.
Ya sen basınca ben bana da geliyor. Bak bu geldi.
Lay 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 lay.
Lay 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 lop. Hop diri lay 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 lop. O ne?
Oğlum ben elimden atıyorum lan.
Kanalıma abone oldun mu? Al lan bunu. Al lan.
Sen abone misin?
Aboneyim hocam. Lan kendi kanalıma nasıl abone olabilirim?
Abone olmadınız diye ben biraz sinirlendim. Gökyüzüne bir şey oldu.
Bu da arkadaşlar biz az önce gökyüzünü bozduk biliyor musunuz? Çok garip bir şey oldu ama ya bozduk yani. Şimdi gelelim arkadaşlar, bir de Batman değişmiş. Bu arada Batman süzülebiliyor. Bakın gördüğünüz gibi bakın. Hop böyle süzülebiliyoruz. Böyle uçabiliyoruz.
Çünkü ben Batman'im.
Bu arada Batman versus Black Adam niye yapmıyorsak?
Neredesin?
Ben buradayım. Sen neredesin?
Ben de buradayım, sen neredesin?
<laughs> Ya çok açıklayıcı sorular sormayalım ama bak birbirimize. Hazır mısın? Şimdi bak burayı yok edeceğiz. Hazır mısın?
Gökyüzünü bir düzeltmeliyiz bence. Gel gel.
Gökyüzüne bir şey yap.
Dur, beraber çalışırsak başarabiliriz.
Biz iki, iki şekilde de yine bir şey yapamıyoruz.
Dur bekle, ben halledeceğim onu.
Oy, o zaman ringo ringo şişeler, çamura mı düştün sen bensiz, çamura mı düştün sen bensiz. Oo, ringo ringo şişeler, çamura mı düştün sen bensiz, çamura mı düştün sen bensiz. Oo.
Oldu.
Oldu oldu, karıştırma karıştırma.
Ben güç.
Oldu karış. Lan karıştırmasana.
<laughs>
Hazır mısın Efe? Senin için bir tane bomba aldım.
Dur güç. Dur güçlerini şey yapamadım.
Ananı avradım.
Allah. Bana bir şey oldu.
Beni göremezsin. Ben Batman'im.
Bak.
I am Batman. I am Batman. I am Batman.
Seni yenebilecek tek kişi var.
Hayır ya, ringo ringo şişeler. Çamura mı düştün sen bensiz.
<laughs>
Hadi hadi ya. Geliyorum hadi, giydin mi? Giydin mi?
Dur. Hayır.
üç, iki, bir.
Hayır, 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 hayır. Ya sen ne kadar şerefsiz adamsın. Gel bana yaklaş, bana yaklaş.
Uçuyor.
Bana yaklaş lan, beni de al, beni de al. Beni de al ayol.
Şimdi sen görürsün.
Lan hayır, hayır. Oğlum Thanos'un Batman'e saldırdı. Nerede görülmüş? Help me, help me, help me. Ayol kız ne yapıyorsun? Ayol. Bana niye saldırıyor? Vurmayın, vurmayın. Ha. Vurmayın. Sen, sen niye videoyu sabote ediyorsun?
Ben hala ringa ringa yapıyorum.
Bana onu söyler misin lütfen? Bana ne oldu az önce? Efe yardım et.
Yardım ettim.
Şimdi değişen sıradaki karakterlere girmemiz lazım. Bu arada Batman de değişmiş. Ve ne değişti acaba? Ha, Deathstroke değişti. Bak burada bak bunu göstermedik mesela. Şimdi arkadaşlar Deathstroke değişmiş. Bu kadar yani. Fazla bir şey yok. Kılıçları falan filan gelmiş. Hatta bu karakter yoktu. Daha yeni gelmişler. Burada animasyonlu bir şekilde. Neyse arkadaşlar ben şimdi size Deadpool'u göstereyim.
Hayır ben yaparım.
Hazır Efe bunu düzeltirken göstereyim. Şimdi silahlarımız arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın.
Hayır.
Böyle bang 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 diye ateş ediyoruz böyle gördüğünüz gibi.
Dünyanın en... Dur, dur.
Bir de arkadaşlar ben bu karakterin hiç uçmasını sevmedim. Çünkü bakın. Böyle bir uçması var. Arkadaşlar şimdi sadece izleyin tamam bak. Bak yanlayacağım bakın. Bakın. Görüyor musunuz? Şimdi arka plana Tokyo Hero şarkısı koydum düşünün. Anamasi Tokyo.
Animal Tokyo.
Yani feya. Bak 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 bak.
Video man, video man.
Oğlum yanlıyorum. Kur'an çarpsın yanlıyorum ya. Çok kötü olmuş.
Oğlum sen beni nasıl fırlatıyorsun? Beni nasıl fırlatıyorsun?
Ben Falcon'um nasıl fırlatamayayım ki? Neyse atış animasyonuna geçelim arkadaşlar.
Şimdi
Böyle bir atış animasyonu var gördüğünüz gibi bakın. Bir de geri geliyor.
kedi bizi dolandırıyor olabilir mi?
Bu arada dünkü tanıttığım mod çok daha iyi ya. Şakası söylüyorum bak, dünkü tanıttığım mod daha da iyi bu arada. Efendim.
Ya sen beni ışınlamayacaktın. Sen bana...
Göklerde kartal gibiydim.
Ben...
Oğlum beni niye itiyorsun? Arkadaşlar bunun duvara tırmanması var. Bakın böyle bir duvara tırmanma animasyonu da var.
Umut abi gel gel bak şimdi sinirden sana ne yapacağım?
Ne?
İzle izle.
Bana niye yapıyorsun ki? Ben ne yaptım ki sana? Oha. Bu videoluk buraya kadar arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Beni itme. Ne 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 ne. You can see me and time. Ne ne ne. Bu <laughs>
Lan ben yanlış taraf yirmiye gidiyorum.
Bu video buraya kadar arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu arada videonun sonunda da kurulum var. Bay bay.
Çıkmadı.
Zamanı geldi. Aslında ben Emre P'yim.
Bekle.
Niye? Niye? A Niye?
Çıkma.
Niye Ant-Man'in örümcek adam ağı var? Bir şey diyeyim bak şu an ben böyle dursam bile kimse benim Emre P olduğumu anlamaz ha. Baksanıza. Bak ama normalde Emre P'yim. Nasıl?
Şimdi arkadaşlar sizlere hızlı bir şekilde kurulumunu göstereceğim. Öncelikle adamın videosuna bir like atın çünkü hani çok güzel bir mod çıkartmış ve hani bunu destekleyelim arkadaşlar. Bir tane linke tıklıyoruz buradakinden gördüğünüz gibi. Ben şu an tıkladım. Adamın sayfası geldi. Kendi sayfası geldi. Burada arkadaşlar R ve B yazıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Bunların ikisine tıklayacaksınız. Yani click here diyeceksiniz. Ben şu an bir tanesine tıklayacağım arkadaşlar. Buradan bize link verse linkini atacak ve burada arkadaşlar bir robot doğrulama kodu var işte. Onu doğrulayacağız işte. Robot diyelim geçtikten sonra arkadaşlar şu aşağıda free bir şey yazıyor gördüğünüz gibi. Buna tıklıyoruz, direkt bizi böyle bir linke atıyor arkadaşlar. Sonrasında download diyoruz ve bunu kuruyoruz. Ve ben bunu direkt masaüstüme kuracağım. Sonradan sileceğim zaten. Çok aman aman bir şey değil yani. Uygulama şu an masaüstüme geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın buna iki kere tıklıyoruz. Bu açılıyor bu ekran. Gördüğünüz gibi ekran geldi arkadaşlar. Biz buna sonraki diyoruz, geliyoruz. Bu virüs indirme programı arkadaşlar. Bunu reddediyoruz. Gördüğünüz gibi. Bakın sonrasında çalıştır diyoruz. Bak şurada aşağıda çalıştır çıkacak. Ve biz arkadaşlar link sitesine atıyor. Bakın. Burada biz e, B P ve R P'sini indirip oyuna aktaracağız yani. Çok aman aman bir şey değil yani. Bunu siz de yapabilirsiniz. Bu videoluk buraya kadar arkadaşlar. Umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Dünkü videoyu gösterdiğiniz değerden ötürü çok mutluyum arkadaşlar. Umarım bu videoda o değeri gösterirsiniz. Like atarsanız, abone olursunuz. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.